Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Cevdet gerçekleri Dilan'a anlatacak mı? Tabii ki hayır. Bir süre daha Dilan gerçeklerden bir haber olacak. Cevdet'in de gelecek bölümlerde Dilan'a anlatamadığından dolayı bir mektup yazabileceğini ve sonrasında zaten Cevdet bu gerçeği ortaya çıkardıktan sonra kan davasının tekrar devreye girebileceğini düşünüyorum. Çünkü kan davası bozuldu falan diyebilirler. Yani aslında Dilan'ın onlardan olmadığı gerçeği ortaya çıkınca bu sefer de Cevdet'i öldürmek için yeni bir kan davası şeklinde bir şeyler yapılabilir. Bilmiyorum. Önümüzdeki süreçte Cevahir'in tutumu da çok önemli. Cevahir Baran'ı geçmişten tanıyor ve gelecek bölümlerde Cevahir'le Baran arasında hem işle alakalı hem de aşkla alakalı ciddi sıkıntılar yaşanacağını düşünüyorum. Cevahir'in önümüzdeki bölümlerde Dilan'a karşı bir şeyler hissedebileceği kanaatindeyim. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Tabii hiçbirimiz bunun olmasını istemiyoruz ama illaki bir şeyler olacak. Yani Cevahir'le ya iş anlamında olacak ya da düşmanlıkları her neyse, Cevahir neyin intikamını alıyor bilmiyorum ama bir elinde eldiven var dikkat ederseniz. Hani bu Baran'la mı alakalı bir şey yaşandı geçmişte ya da Baran'la ilgili bir şey yaşandı fakat Baran'ın bundan haberi de olmayabilir. Hatta bazı yorumcularımız Cevahir'in Sabiha'yı da kullandığını söylüyor. Yani Sabiha'nın da aslında Cevahir tarafından kandırılmış olabileceği şeklinde yorumlar var. Bu şekilde Sabiha ve Dilan arasında bir yumuşaklık yaratmaya çalışacak senaristler. Fakat ben Cevahir'in önümüzdeki bölümlerde Sabiha'yı tekrar tehdit edebileceğini kanaatindeyim. Nasıl diye soracaksanız şöyle ki Derya'nın Sabiha ile ilgili hazırladığı dosya şu anda kesinlikle Cevahir'in elinde ve Baran Derya'ya bu dosyayı sorduğunda Derya benim böyle bir dosyadan haberim yok, bilmiyorum falan diyecek. İşte Baran'ın ev içerisine kamera koymamasının sonuçlarını görüyorsunuz. Tabi diyeceksiniz ki özel odası ne alaka kamera falan ama hani en azından hole falan koysaydı Derya o dosyayla çıkarken görmüş olurlardı. Gerçi Derya onların önünde kaçtı yanlış hatırlamıyorsam. Hani dosyayı kaçırmışsa fark etmeleri gerekiyordu değil mi? Ya sanki hayal meyal o bölüm aklıma geliyor şu anda. Derya kaçarken onlar gördüler. Hatta Fırat'la Cihan peşinden koştu o sırada. Bilmiyorum hani Derya'dan hesap sormaya gidiyor. Dosya nerede diyor. İşte Kerem'in hazırladığı dosya. Bu arada mail de attım demişti Kerem. İnşallah Derya Baran'ın mailini falan da hackletmez yani. Hani böyle bir şey yaparlarsa artık çok gülerim.
Dileğimiz o ki Baran bir şekilde Kerem'in hazırlamış olduğu o dosyaya ulaşsın ve Sabiha'nın aslında daha öncesinde Cevahir'le işbirliği içerisinde olduğu, hatta Dilan'la olan bağlantısına kadar her şeyi çözmüş olması. Zaten ben Baran'ın, yani Karabeyler tarafında Baran'ın, diğer tarafta da Cevdet'in öğreneceğini söylemiştim. Cevdet öğrendi. Şimdi sıra Baran'da. Baran da öğrendiğinde bunu Dilan'dan gizleyecek arkadaşlar. Ve gelecek bölümlerde bu durum Baran'la Dilan'ın arasının açılmasına sebep olabilir. Hızlıca yorumlara yer vereceğim. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Cevdet'e çok üzüldüm. Gerçekleri Dilan'a kim anlatacak? Bence mektup falan yazacak yine. Cevahir Baran'ı yönetemiyor. Baran çok akıllı ve her planda sessiz ama artık plan Baran, Fırat, Cihan ve Kudret arasında büyük bir hesaplaşma olacak. Fırat, Neva'nın Dilan'ı ya da Baran'ı incitmeye çalışmasının sadece sözde babası Hasan olduğunu düşünüyor musun? Fırat'ın kirli işlerini yapmak için kullanıyor. Fırat iyi bir insan ama Hasan tarafından kullanılıyor ve Hasan'ın sonu Derya gibi olacak. Azade Hasan'ı kullanıp Dilan'a zarar verdi ama herkes borcunu ödeyecek. Bu arada yorum çeviri biraz garip oluyor. Selam millet, Sabiha'nın başından beri Cevahir'le çalıştığını, şimdi onunla ortaklıktan çıkmak istediğini biliyor musunuz? Çünkü artık çok geç. Artık onun kölesi olduğunu söyledi. Onun için üzgünüm, emirleri ondan alıyormuş demiş bir arkadaşımız da. Artık Dilbar'ı mutlu görmek istiyoruz. Bebek yüzlü oğlumu boşa çıkardınız. Aslında Hasan çıkmalıydı. Cevahir belki o da Baran kadar güçlü biri. Adam Baran'ın düşmanı Sabiha tek başına bir kadın koruması bile Sabiha, Havin, Cevahir düğün baskınını ve Dilan'ı kaçırmaya yardım etmiş. Sabiha'yı ortaklık anlaşması da bu zaten. Ortak bir intikam. Derya da bu işin içinde. Cevahir daha bitmedi diyor. Konağa gelen araba Sabiha'nın Cevahir'i söylese Baran'a iyi olurdu. Söylemedi. Yeni düşman Karabeylere hayırlı olsun. Baran bunu da bitirir ama bu kez kimi kaybedecek? Sırada kim var? Cevahir gider, sonraki düşmanlar bir bölüm ya da iki bölüm arayla geliyor. Bu sezon böyle gider. Cevahir Derya'yı içeriden çıkarır. Bence bir gün borcunu ödersin dedi Derya'ya. Derya'yı içeriden çıkaracak. İki çiftimize de eziyet eden pislikler bittiğine göre Dilan ve Baran'ı mutlu görmek istiyoruz. Cevahir mafya tipli biri. Sabiha'yı bile tehdit etti. Bu diziye yakışan bir tip değil. Ne diye bu acımasız karakteri getirdiler anlam veremiyorum. Azade Baran için Derya'yı konağa getirmeseydi Dilan Derya'ya ders alır, belki affetmezdi. Fırat hırsları yüzünden Derya ile evlenmeyi kabul etmeseydi Baran istememesine rağmen Azade benim onayım var demezdi. Kerem bıçaklanarak ölmezdi. Kerem'in diziden çıkması, başka dizide sözleşme imzalamış, ölerek yollamaları seyirciyi üzdü. Keşke başka türlü gitseydi.
Gül'e yaptıklarımızı git babana sor diyor. Derya'dan bahsediyor arkadaşımız. Sabiha yine konağa geldi. Belki de Dilan'ı ben kaçırdım. Senden ayrılmasını ben istedim. Onu tehdit ettim. Sizlerden çok özür dilerim mi dedi acaba. Demedi ama özür diler gibi bir hali vardı. Baran en iyi arkadaşını, sadık kardeşini, avukatını kaybettiği için yıkıldı. Baran'ın tek sığınağı artık huzuru sadece Dilan'ın kollarında buluyor. Baran bir Dilan vurulduğunda böyle yıkılmıştı. Şimdi ise Kerem hiç iyi olmadı. Ah Baran, Rabbim sana güç kuvvet versin, sabır versin. Bence Derya Hasan'ı ele verecek. Fırat söküldüğüne göre bildiklerini mahkemede anlatacak. Artık Dilan Baran'ı mutlu görmek istiyoruz. Çok bakışmaya yol veriyorlar. Dizinin 30 dakikası bakışma sahnesi. Günlük dizi olduğu için bırakın da öyle olsun. Hasan'ın sonu ne vakit gelecek? Sezon finaline kadar gelir diye düşünüyorum. Kudret Bey de Gül'ün annesini alsa Azade ölür. Vallahi ben de Okan için öyle düşündüm. Dün Baran Kerem'le bir adamı dövdük dedi. Cevahir o adam olabilir. Sabiha Gülşah çıksa bile artık asla inanmaz. Artık Dilbar'ı mutlu görmek istiyoruz. İyi akşamlar. Bir Cevahir kalmıştı demiş bir arkadaşımız da. Baran evli olduğu için mesafeli davranıyor. Yazarlar onları izliyorum. Barış eşini çok seviyor. Hem de Gül Yağmur çok yakınlar. Gül Hanım ben eşimi kıskanmıram demiş. Cevriye de pes valla, gelin sen gelin yerinde otur, sana ait olmayan sırlara neden karışıyorsun? Gerçekten Kerem dağ gibi boyda bir adamdı. Kadına gücü çatmadı mı? İşte ölecekti, ölüverdi yani. Artık Baran Dilan aşkını izlemek istiyoruz. İnşallah Fırat Baran Cihan'ın kardeşi olur. Ali diye yeni bir oyuncu geliyormuş. Yabancı kanallar paylaşmış. Yakışıklı bir genç ama kim olarak geliyor bilmiyorum. Allah'tan Fırat iyi birisi. Onları kimse yıkamaz. Muhammed öpüyorum, selam. Teşekkür ederim. Keşke Fırat Dilan'ın kardeşi olsa. Artık Dilbar'ı mutlu görmek istiyoruz. Hoş bulduk Muhammed. Öpüyorum seni çok. Selamlar herkese. Sizi çok istiyoruz. Kerem'i diziden niye çıkardılar? Pis olduk demiş bir arkadaşımız. Yani üzüldük demek <laughs> istiyor. Pis olduk derken hani pislenmedik, üzüldük. Canım Baran'ım, Dilan'ım, siz bizi ne kadar ağlatacaksınız özünüzle beraber. Neden Derya'yı diziden göndermiyorlar? Valla Derya'yı göndermeyecekler. Herhalde bir süre daha cezaevinden yine işleri karıştırmaya devam edecek. Bakalım neler olacak. Ben de sizin gibi yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Videonun sonuna geldim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Aklınıza ne geliyorsa lütfen paylaşın. Yeni videomuzda yorumlarınıza yer verelim. Hoşça kalın arkadaşlar.